Evet, herkese merhabalar. Zelda'ya devam ediyoruz, Twilight Princess oyununa. Zelda'nın evindeyiz. Zelda diyorum bak. Link'in evindeyiz. Evet. En son ne olmuştu? En son şu village var ya, ordon village. Odin Village'deki işlerimizi hallettik. Çocuklar maymunların peşinden gidiyordu. Orada save yaptım, kapattım ama herhalde ondan bir önce bir önce başladı herhalde. Bir bakalım nereden devam edeceğiz. <clears throat> Evet. Evet, çocuklar gitmiş. Şimdi çocuklar maymunun peşinden gitti. Biz de peşinden gideceğiz. Şuradan gidelim. Tahta kılıcımızla maymun maymun peşinde koşan çocukların da peşinde biz koşalım bari. <clears throat> Evet. Burada ne olmuş? Konuşalım. Bu baygın bakışlı abla ne diyor? Çocuklar diyor e, çılgın çılgın insanlar gibi şu maymun peşinden gitti diyor. Talo ve Malo. Onları yakalayamadım diyor ama çok sakinsin ya. Tipe bak. Neyse hadi bakalım, döne döne gidelim. Aa, taş. Rupi çıktı. Evet, evet gidelim. Bak bir çocuk, çocuğun biri burada. Ne oldu? Oy, tombiş çocuk bu. Şu, şu yönden gittiler. Hepsi geri kalanlar buradan gitti Link diyor. Şu yönden gitmişler. Evet. Biz de buradan gidiyoruz. Şöyle bakalım mı nasılmış ortam? Evet. Güzelmiş, coolmuş. Evet. Koşa koşa değil, döne döne gidiyoruz. Çünkü bu oyunda koşma yok biliyorsunuz. <clears throat> Evet. Faron Woods'tayız abi. Faron ormanına geldik. Bu arada kılıcımızı alıp şu çalılıkları malıkları kesek mi biraz? Hop. Şu papatyaları. Papatya mı ne bunlar öyle? Bunları kestik. Çimleri de keselim. En sevdiği şey Link'in. Bu arada bir dakika. Ha, buradan gidiyoruz ama şuradan atlamamız lazım. Epona gerekiyor. Epona için de şuradan alalım. Öttürelim gelsin. <clears throat> Koşturdu geldi Eponacık. Gel bakalım atcım. Hop atladık. Şimdi koşuyoruz abicim. Çitin üzerinden hoppa atladı. Şimdi ne oldu? Bir buradan mı devam edelim? Buradan devam edelim. Bebeleri bulalım abicim.
Forest şey, ormanın şeyine gitmek istiyorsan, tapınağa gitmek istiyorsan sola döneceksin. Sağda da diyor çok karanlık, dikkat et falan filan diyor. Şimdi inelim bir attan. İnsene. Ha. Tekrar bindik. Şimdi buraya gitmeden önce, çünkü burası karanlık falan olacak ya, o yüzden şu adamla konuşacağız. Şey alacağız bu adamdan. Şu afro gibi herifle, mantar kafalı heriften konuşup bir Ordinian diyor. Ne haber moruk? Evet, fenerin olmadan buralarda niye gezdin emin değilim falan diyor ama şu anda gün, gün olduğu için, e, gündüz ışığı olduğu için güvenli olduğun anlamına gelmez diyor. Bu arada omzuna kuşlar kondu, kafasına da kuşlar var. Ne biçim bir adamsın sen böyle. Burada bir sürü işte mağaralar var. Çok karanlık vesaire. Al bakalım diyor bize. Evet, bize kendisi şey verdi. Teşekkür ediyoruz. Fener verdi abi ama öyle şeyle çalışan fenerden. Ee, şu yağla falan çalışan var ya. Onlardan. Yağ olmadan kullanamazsın, doldur falan diyor. Vay herife bak ya. Ben yağ satarım burada. Gül, gülüyor. Yağ satarım, bal satarım. Tamam. Okey. Tamam. Şimdi ee, alalım şu item'ı şuradan. Fenerimizi şu oltayla değiştirelim. Şu anda zaten çok şeye gerek yok. Hop, yaktık. Ne güzel yanıyormuş. Tamam, bunu yerine koyduk. Hop hop. Gidelim. Evet. Tamam. O, kestik. Tamam. Sapan için şey aldık. Ha bak. Burada çocukların şeyi. <clears throat> Talon'un tahtadan kılıcı var. Demek ki buradan gittiler. Doğru yoldayız. Aynen. Girelim bakalım. Karanlık, derin karanlık, korkunç mağaraya doğru gidelim. Yani şunu yakalım. Evet, burası aydınlandı şimdi. Hı. Lan. Tamam. Şunu da yaktık. Şunu yerine koyalım. Evet. Lan yanlış şeyi çıkardım ya. Aa! Ne oluyoruz lan? Geber. Şunu da alalım. Ha, bakalım atalım mı? İçinden şey çıkacak bunun. Tamam, çıktı. Şu ağları yakıyoruz abicim öyle.
O ne ya? Fare mi o? Of. Patladı. Feneri tekrar şuradan alalım feneri. Kaldırdık. Hop kırdık. beş tane rupi çıktı. <clears throat> Hop. Katliam yaptık ha. Şunu yakarsam sandığımızı açalım. Oh, buradan da on tane rupi çıktı. Buralar çok karanlık. Şunu açalım. Hop. Ups, ups. Şunları da kırsak mı? Evet, bir sürü rupimiz oldu. Çok mutluyum. Evet, şunu ups açtık. Evet, mağaranın sonundayız. <clears throat> Bu arada aksiyon falan olacak da şöyle amiiboları falan da getirdim. Bu amiibo biliyorsunuz şeyleri ne yapıyordu bu? Bu bütün okları falan fullüyor. Yani gerçi şu anda daha okum yok da. Bu da heal basıyor bize. Ama tabii bunu günde bir kere kullanabiliyoruz. Saat kaç bakayım? on bir buçuk. Yarım <laughs> kullanıp yarım saat sonra tekrar kullanma şansım var demek ki. Evet, şu anda böyle dark bir yere geldik. Çocuklara ulaşacağız. Hmm. Şunu çıkartalım da burada böyle aksiyon falan olacak birazdan. Şunu gel bakalım. Hops. Lan. Evet. Bununla şu adamı fırlatalım. Fırlatamadık ya. Hop. Tamam. Şu şey nereye gitti ya? İyi çim biçerim. Evet. Buralara iyice bakalım her yere tek tek. Hmm. Tamam. Okey, onları, onları keseceğiz ama önce şu etrafı temizlemek istiyorum. Tara alacağız. Evet. Lan.
Burası geldiğimiz yer, tamam. Geldiğimiz yer burası. Değil. Evet. Geber. Şunu alalım. Hop. Evet, anahtarı bulduk. <clears throat> Anahtarı bulduk. Şimdi anahtarla o kapıyı açıyoruz. Ama önce şu yarasaları kazıyalım. Şu adamı. Evet. Ay ay ay. Evet. Nerede adamın şeyi? Ya şu sandığı nasıl alacağız? Neyse, sandığı salla. Şu şeyi alalım. Şu kapıdan gidelim. Çocukları kurtaralım abicim ya. Evet. Evet, açtık mekanı. Zaten şuradaki adamı az önce öldürmüştük. Hala orada iki tane manyak var. Gelin lan. Hop. Oo. Ha, gel gel. Hop. Hoppa. O da ne? Bu ne lan? Afro papağan. Yeah, wow, you are super. Hadi şimdi buradan bir şey al. <laughs> Ne alacağım ya, Allah Allah. Allah lan. Abicim. Uç. Ne alırız orada? Yağ alabiliriz. İşte bal alabiliriz. Saattir zıttırı. Onları almak istemiyorum. Evet. Şurada sandık var. Oh yes. Yes. Yes.
Ne var şurada? Uuu, on rupi. Zenginim. Yo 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 yo. Evet. Şimdi buraya geldik. Burada gördüğünüz gibi çocukları ve maymunu, çocukları da bir çocuğu ve maymunu tutsak etmişler. Biz de onları kurtaralım hadi. Hepsini keselim abicim. Hepsini keselim. Dur bakalım şuna. Ah, olmadı. Iskaladık. Şimdi vururum. Al lan, al lan. Şunu da keselim. Çocukları rahat bırak lan. Bok herif. Ha. Şimdi bu çocukları kurtarmak için bunu kıracağız. Evet. Oley. Abicim ne biçim tiplersiniz? Maymun çocuktan çok daha çok sevindi. Tamam, kurtardık. Çocuğun kafa, surat az düştü yalnız. Çok üzülüyor. Sen gelmeseydin Link. İşte ben ve maymun büyük olasılıkla bizi yiyeceklerdi abi diyor. Yenilmiş olacaktık. Şu monkey diyor gerçekten iyi bir, iyi bir dost gibi bir şey. Beni korumaya çalıştı. Sonra, sonra birlikte o yüzden şey oldu, tutsak edildik. Ha, Link. Bunu babama söylemeyecek, söylemeyeceksin değil mi? O her zaman bana der ki ormana sakın ve sakın gitme. Çünkü hep orası de- tehlikelidir der. Lütfen söyleyemezsin. Lütfen bana söz vermek zorundasın. Der ve gider. İşin ironik tarafı tekrar ormana gidiyor. Link diye bağırıyor. Ah, babası mı lan bu? Benim oğlum dedi ki Talo şey olmuş, ormanda kaybolmuş ve geri dönmemiş. Duyar duymaz geldim. Ama görün, görünen o ki sen o herifi kurtarmışsın çoktan ve eve bırak, eve göndermişsin. Özür dilerim. Bu görev sana düşmemeliydi. Söyle bakayım. Bu ormanda son zamanlarda bir değişiklik hissediyor musun? Ben hissediyorum. E, neyse Link. Yarın büyük gün. Sen Hyrule'a gideceksin. Hyrule için ayrılacaksın buradan. İşte bu görev iyi bir senin sana vermem iyi oldu falan filan. Good luck. Bol şans and ve geri şey diyor, güvenli bir şekilde geri dön. Neler neler olacak abi? Dur bakayım. Eğer şanslıyken belki Prenses Zelda'ya bile tanışabilirsin. Ha ha ha.
Ve karanlık basar. Bakalım neler olacak. Ordon ahırı. <clears throat> Bizim çoban Zelda. Şey Link. Ya Zelda deyip duruyorum herife ya. Link. <laughs> Kunti bak ya. Koş koş yetiş. Gitme vaktin geldi değil mi neredeyse? Bu işi erkenden bitirsek ne olur dostum? Ne işi ya? Of. Görmüyor musun? Herifin elinde Triforce dövmesi var. Bu adam çoban olamaz. Kulakları sivri. Kılıcı var falan. Neyse yine bunları sokacağız herhalde iç geri. Evet. Hadi başlayalım. Evet. Bu sefer süreli lan. yirmi tane sokacağız. Neyse bu sefer e, belli bir süre yok galiba ya. Ben geri sayıyor zannettim. Çünkü iyi değilim gerçekten bu işte. Neyse ya bayağı bir sokuyoruz galiba. Oo. Sen de gir, sen de gir. Hadi. <clears throat> Hadi lan girsene. Gotin. Got dedikçe aklıma da Game of Thrones geliyor. Hadi bakalım siz tembel şeyler. Girin bakayım içeri. Tembel manda, sığır, öküz gibi karışık şeyler. Neyse içinizden bir tanesi giriyor. Hadi bakalım. Hop. Bir mısır girdi. Dokuz mısır kaldı abi. Çoban hadi lan gideceğim ben buralardan, kahraman olacağım. Sizi beni bekletmeyin. Çekil. Ağzın şinşin. İnatçı ya. Hadi. Hoppa. Ah bitti. <clears throat> Hey. Ne oldu? sıfır nokta sıfır dokuz saniye normalden yavaş oldu. Ne oldu diyor. Neyse hadi bakalım yoluna git. Yolun açık olsun falan filan. Okey sağ ol hadi bay bay. Beni kıskandırıyorsun falan diyor. Kıskansın tabii eşek herif. Ben sizin gibi ezik miyim? Ah çıkamadım. Şimdi maceraya atılacağız aga. Sıkıntı varsa söyle yani. Evet buradan zıplayalım. Oo, uç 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 uç. Evet yes. Artistik bir uçuş yaptık ve başlıyoruz.
Ordon, Ordon Blue. Ordon Village. Evet. Burada bizim arkadaşımız var. Epona'yı besleyen, yıkayan hatun. Rus galiba. Ve böyle fok balığı kılıklı babası abi. Ne konuşuyorsunuz lan kendi aranızda? Çok iyi işte. Link. Sen hazır mısın? Sen diyor gitmen lazım. Hadi hazır olman gerekiyor Hyrule Castle için diyor. Hyrule kaz- şeyine, kalesine. Bu şey Family, Royal Family yani. Royal Family neydi ya Türkçesi? Royal Family bu gift onun için özel işte sipariş verildi. Bu gerçekten önemli. Hadi git bakalım lan falan diyor. Hmm, At, atı bu da atla vedalaşıyor. No, bekle ne oldu? Atın ayağı şişmiş. O yaralanmış. Ne oldu diyor. Bana kızıyor. Link nasıl yaparsın? Epona'yı çok zorlamışsın. Şu fen şeylerden zıp çitlerden zıplarken yaptın değil mi? Tamam tamam artist yapmayın, kavga etmeyin. Baba. Kes sesini. Fok balığı kılıklı. Sen bir mayorsun mayor. Böyle yapmaman lazım. Niye çocuğu şey yapıyor? İkimiz azarlıyor lan. Birbirimize <laughs> gülüyorlar galiba. <laughs> Üf, atı götürdü ya. Orada onu şey yapacağım falan diyor. İşte onu orada iyileştirecek iyileştirecek. Hadi bakalım. Lan kıza bak, atı götürüyor lan. Gideceğiz oğlum. Görev var görev. Neyse. Epona olmadan şeyi götüremezsin sen diyor. Emaneti. Gerizekalı kız ya. Neyse. Burada kaldık. Bu ne diyor? Lan. Emaneti almaya gideyim bari ya. Bu adam niye bakıyor hala burada buraya? Neyse. Döne döne gidelim. Gençlik ne yapıyorsunuz? Link. İlleye görmeye gidecek misin?
Şunlar beni oraya geçirmiyor. Sence ille birlikte görebilir miyiz? Tabii ki de gel. Link, come on, let's go. Hadi gidelim Link, gel. Bunlar ne yapıyorlar lan böyle? Seni bekliyorduk Link biz de. Dün çok eğlenceliydi. O maymunu yakalamak falan çok tatlıydı, kovalamak. Talo yakalanmadı mı? O Colin. Babanı söyleyerek her şeyi içine ettin. Aferin sana. Bizim şu salak çocuk her şeyi söylemiş babasına galiba. Çok sağ ol. İşte dedene söyledin, babana söyledin. Böyle bitmeyecek. Sen illa görme gidiyorsun. Yani babasına söylediği için çocuğun buradan geçmesine izin vermiyorlar. Şu kılıcı verir misin bana falan diyor bana. Ben de benim dün bu, böyle bir kılıcım olsaydı ağızlarına ederdim. Hadi ver şunu diyor. Siktir lan. Vermiyorum. Hadi ver falan diyor. Sizin geçmenize izin vermeyeceğim. Bana onun verene kadar diyor. Yani street lan. Ana. Kılıcı vermeden geçirmiyormuş. İyi, okey, al. Harika. Yes, yes. Bununla birlikte onlara yol gününü göstereceğim. <clears throat> Orada bebeler oynuyor. Link. Teşekkürler. Bu çocuklar hep benim ağzıma ediyor. İşte bunun böyle kılıç sallamaktan ne, ne anlıyorlar anlamıyorum. Nefret ediyorum, korkuyorum. Ben büyüyünce senin gibi olacağım. Koca kulaklı ve ibne. I want to learn about swords of or everything. Ben kılıçlar hakkında bir şey öğrenmek istemiyorum. Bana ama ata binmeyi öğretebilirsin. Yapabilir misin? Söz ver. Söz vermek zorundasın. Tamam, okey. Şimdi kılıcı bir çocuklarla bıraktık. Ee, devam edeceğiz sanırım. Böyle bir buradan böyle ponçik bir anıyla ayrılıyoruz sanırım. Ee, kılıçsız devam ediyorum. Zaten tahtaydı neyse. Den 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 den. Şimdi şuradan gidelim kızın yanına. Evet evet. Sağ tarafa gideceğiz. Bak at orada gözüktü hep ona.
Uh, but Colin. Colin, bunda da mı ispiyonladın ya? At iyileşti mi acaba ayağı? <laughs> Hala yani beni tercih ediyor ona. Hala onu mu tercih ediyorsun falan filan diyor hep ona ya. Atın hakkında endişelenme Link. Ne, ne, neyse ki onun yarısı çok fazla ciddi bir şey değil. Siz ikiniz artık gidebilirsiniz diyor. Ama Link, en azından bana kendini aşacak bir şeyler yapmayacağın konusunda ne olursa olsun kendini aşacak yani bir şeyler yapmayacağın konusunda söz ver diyor. Ve eve güvenli olarak gel diyor ve böyle bakıyor bize öyle. Tamam. Link de söz veriyor. Ve o sırada içeri adamlar geliyor. Of of of. Oha, kız öldü. Kızı vurdular. Bana da vurdular. Ve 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 ve. Adam kızı alacak mı? Aa, küçük kız çocuğu da aldılar. Beni suda bırakıyorlar ve... Ork mu bunlar ya? Etrafa böyle pis pis bakıyor. Hmm. Vay vay vay. Adam borusunu öttürdü. Ve gök yarılıyor. Olaylar başlayacak. Adam şafağa çağırdı. Yapacak bir şey yok. Uyandık ama ne kadar bir süre geçti. Şimdi Epona gitti. Kız gitti. Çocuk gitti. Ne oluyoruz? Gidip bakalım hadi. Böyle bir etraf bir kahverengi oldu. Böyle bir, bir, bir tuhaflaştı. Evet, burada bir duvar var. Ve çekildik.
Evet. Acaba, acaba ne olacak diye merak ederken of. Değişik yaratıklar biliyorlar derken Triforce parladı. Of. Triforce'da her derde devadır biliyorsunuz. Böyle gotik ilginç bir yerdeyiz. O sırada ne oluyor bu Link'e? Hop, ops, o. Adam kurda dönüştü. Ve baygınlık. Nasıl titriyor canım benim. İşte Midna ya, canım benim. Evet. Burada save yapmak istiyor musunuz diyor. Burada save yapacağım ve burada bırakacağım. Bir dahaki bölümde neler olacak birlikte göreceğiz. Ben şimdi burada kapatıyorum. Güzel bir bölümdü. Umarım siz de seversiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.